Ne kadar güzel su.
Bak. Bak. Ne mahsul. Bak. Maşallah.
Geçen sene başlı başına bir kuraklık yaşamıştık. Kuraklığın gelişi baştan belliydi, Ekim'den belliydi daha. Kasım Aralık aylarında ürünlerimizin yüzde altmışı veya yüzde elli civarında daha topraktan bitmemiş bir durumdaydı. Şu andaki geçen yılda bu yıldaki çimlenmeyi programlaştırıp da bir bakarsak yüzde yüz şu anki bitimler, yani çimlenmemiz yüzde yüz diyebiliriz. Kasım ayı, Aralık ayı her iki aşağı yukarı kırk beş günde çok güzel sağanak yağışlar yaşadık. Bu yağmurlar bizim çok etkili oldu. Hani kar yağışı geç de gelse tabii ki yağmur e, çimlenmemizi çok etkiledi. E, şu anda karın altındaki, e, taban yerdeki, alçak alandaki da ekinler de çok güzel durumda. Kar olmamasına rağmen, yağış olmasına rağmen şu anda e, aşağı yukarı beş santimle on santim arasında çok güzel bir bitim var. Şehir merkezi ile yüksek kesimleri e, kıyasladığımız vakitler Bozdağ mevkimizde şu anda aşağı yukarı yirmi santime yakın kar var. Biz şu anda kar bölgesindeki buradaki ekinlerimizi görüyoruz ve e, ekinlerimiz çok güzel. Kar e, mükemmel bir şekilde üstünü örtmüş bir durumda. Bu şekildeki yağış devam edeceği söyleniyor. Bu bizim kuraklığımızı şu an itibariyle eğer bu şekilde giderse iki bin yirmi iki çok güzel olur inşallah diyoruz.
Bu mevki Bozdağ mevkisi. Ee, ekin altta, gar üstünde, yorgan gibi kapatmış üzerini, çok güzel. Bu gidişte çok güzel. Yani gar çok güzel. Hem gübre hem gar. Toprak suyunu da alıyor, gübresini de alıyor. Altta çalışıyor, çok güzel. Arpada altı yüz kilo, buğdayda beş yüz kilo alırız inşallah.